Merhabalar hocam. Düzenli canlı yayınlarımızın ilkini gerçekleştiriyoruz. Bundan sonra düzenli olarak canlı yayınlar yapacağız. Siz takipçilerimizden gelen soruları hocama iletiyor olacağım.
Merhaba herkese. Sorularınızı bekliyorum.
Evet, tekrar merhabalar. Hocam ilk soru, bu hafta birçok yoğun soru geldi. Bunlar daha çok tüp bebekle ilgiliydi. İlk soruyu iletiyorum size. Hocam, tüp bebekte tedaviye başlarken adet düzensizliğinin bir etkisi var mıdır?
Tüp bebekte adet düzensizliği problemleriyle hastalar bize gelebiliyor ve bunların bir kısmı da polikistik over sıklıkla olabiliyor. Yani çok genel popülasyonda görülen adet düzensizliği sebeplerinden biri polikistik çünkü. Bunun olumsuz bir etkisi olmaz. Bazı hastalarda da azalmış yumurta rezervi vardır. Onlarda da tüp bebeğe gelmeden önce adet düzensizlikleri yaşanıyor olabilir. İşte azalmış yumurta rezervi problemi nedeniyle siz tüp bebeğe başlıyorsanız yumurta sayısı da az geleceği için tedavide başarı bir miktar azalabilir.
Çok teşekkürler hocam. Bir diğer bu hafta gelen soru da tüp bebek tutmazsa ne zaman sonra adet olunur?
Tüp bebekle ilgili gebelik testi olana kadar doktorunuz size mutlaka bir takım ilaçlar verecektir. Bunların bir kısmı vajinal uygulama oluyor. Bu ilaçların etkisi nedeniyle gebelik sonucunuzu öğrenene kadar zaten adet görmüyorsunuz. Negatif bir sonucu aldıktan sonra da bir hafta ile 10 gün içinde mutlaka adet görürsünüz. Görmemek gibi bir şey mümkün değil.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Peki bu adetten sonraki tüp bebek aşamasında ne kadar bir süreç? Ondan sonra hemen başlıyor muyuz tüp bebeğe tekrardan?
Ara vermeyi gerektiren bir durum yok ama bir önceki siklusta büyüttüğümüz yumurtalar tamamen kaybolmadıysa eğer bazen bekliyoruz. Ama bazı durumlarda mesela kanser hastalarımız var. Bunları yetiştirmemiz gerekiyor. Tekrar arada kemoterapi, radyoterapiye başlamaları gerekiyor. Biz bir yumurta işlemini takiben hemen 2 gün ara verip tekrar yumurta toplamaya başladığımız durumlar var. Ama siz böyle bir durum değil de bebek isteği nedeniyle tüp bebeğe başladıysanız sonrasında belki bir ay ara verilebilir ama sonrasında devam edilebiliyor.
Çok teşekkürler hocam. Bu hafta gelen bir diğer soru da tek taraflı varikoselin kısırlığa yol açma olasılığı nedir? Eğer kısırlığa yol açmışsa ameliyattan sonra kısırlık ortadan kalkar mı?
Şimdi varikosel erkekte testislerin yanındaki varislerin gelişmesi durumu. Oradaki dilate venler oluyor. Oradaki damarlar genişliyor. Bu da o bölgede daha fazla ısı yaratıyor. Normalde testislerin vücut altında bir bölgede yerleşmesinin sebebi ısısının daha düşük olarak sperm üretiminin etkilenmemesidir. Ama buradaki dilate olan damarlar orada ısıyı artırdığı zaman spermlerin kalitesi bozulmaya başlıyor. Şimdi spermlerde ilk ana faktör biz sayıya bakıyoruz, hareketliliğe bakıyoruz, işte şekil bozukluğuna bakıyoruz. Varikoseli olan hastalarda bilinen o ki tüm bu parametrelerde bir miktar bozulma var. Bu parametreler bozulunca da tabii ki gebelik isteği ve işte kısırlık gibi problemler olabiliyor.
Varikoselle ilgili hastalarda normal hastalara, bebek isteği olan erkeklerden farklı olarak biraz ileri düzey test yapmak gerekebilir. Bunlardan bir tanesi sperm DNA kırığı. Çünkü orada ısı artışı olduğu zaman spermlerin genetik yapısında da kırıklar oluşabiliyor. Bu hem gebelik isteğinize engel olurken hem de spermin kalite bozukluğu tekrarlayan düşüklere neden olabiliyor. Ayrıca varikoselde iyi değerlendirmek lazım. Cerrahi gereksinimi olabilir. Varikoseli olan erkeklerde normalde cerrahi hayat şartları zorlanıp kişide ağrı yaptığı zaman endikasyonu var. Ama bebek isteğiniz varsa cerrahi uygulanabiliyor. Tek taraflı çift taraflı olması sonucu çok değiştirmez ama çift taraflı olması biraz daha prognozu kötüleştirebilir. Cerrahi sonrası tekrar sperm sayılarına bakılabilir. Sayılar biraz daha iyi ise bir dönem doğal yoldan gebelik için beklenebilir. Ama doğal yoldan gebe kalamıyorsanız gene tüp bebek gibi tedavilere başvurmak gerekecek. Bazen varikosel ameliyatlarından sonra sayılarda çok ciddi bozukluklar oluşuyor. İşte o zaman zaman kaybetmeden bu tüp bebek tedavilerine geçmek size daha iyi şans sunacaktır.
Çok teşekkürler hocam. Bir diğer bu hafta gelen sorumuz da translokasyon ile ilgili bir çalışma yapılıyor mu? Normal yolla çocuk sahibi olması sıkıntılı mıdır?
Şimdi translokasyon kişinin bir genetik problemi, aslında fark etmediği bir genetik problemi taşıyor olması. Genetik testlerde translokasyon taşıyıcılığı tespit edildiğinde kişi gebe kalamaz diye gebe kalabilir ama eğer erkekse eşinde sürekli tekrarlayan düşükler olabilir. Bayansa gene gebeliğinde tekrarlayan düşükler yaşayabilir. Bunun tedavisi var mı? Var. Translokasyon taşımayan embriyoları seçerek tüp bebek tedavisi yöntemiyle gebeliğinizi sağlayabiliyoruz. Böylece tekrarlayan düşüklerden kaçınmanızı sağlayabiliyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Bir diğer bu hafta gelen soruda merhaba, 27 yaşında bekarım. Adet düzensizliğiyle gittiğim doktorda çikolata kistim olduğunu öğrendim. Doktorum ameliyat öneriyor. Ameliyat olmak istemiyorum. Siz ne önerirsiniz?
Şimdi 27 yaşında bekar bir hastada çikolata kisti aslında üzücü bir durum ama çikolata kistinin varlığını tespit ettikten sonra ikinci yapılması gereken şey kişi bekar oldu ve henüz hayatında hani biri olmadığı, evlilik planı yapamadığı için yumurta rezervini değerlendirmesi lazım. Eğer endometriozla beraber o anda tespit edilen bir azalmış yumurta rezervi söz konusuysa hemen yumurtaların dondurulması ve kişinin ileride bebek isteğini yerine getirebilmesi için bir havuz oluşturulması mantıklı bir çözüm. Cerrahiden önce bunu planlamak lazım. Cerrahi indikasyonu var mı? Yani cerrahi yapılması gerekli mi böyle bir hastada diye sorarsanız eğer, yumurta rezervi iyi olan bir kadında eğer kist çok büyükse, çok şiddetli ağrı yapıyorsa, kiste kötü huylu hastalık şüphesi varsa o zaman cerrahi uygulayabiliyoruz. Ama endometriozis her vakada eşittir ameliyat demek değildir. İyi seçerek vakayı ameliyata almak lazım.
Çünkü biz her ne kadar çok iyi bir cerrahi yöntem uygulasak bile yumurta rezervi bu hastalarda azalarak devam ediyor. Önce hayattaki ileri döneme yönelik bir plan yapıp kişiyi koruyup ondan sonra cerrahi planıyla devam etmek daha uygun bir yaklaşım olacaktır.
Çok teşekkürler hocam. Bu hafta gelen bir diğer soru da merhaba doktor hanım, benim sorum, biz 2 defa tüp bebek denemesi geçirdik ama başarısız oldu. Ağustos gibi 3. denemeyi yapacağız. Tedavi boyunca bende sebebi belirsiz bir baş ağrısı vardı. Psikolojik olduğunu söylediler. Bu tedaviyi olumsuz etkiler mi?
Şimdi baş ağrısı, şimdi tüp bebek tedavisine başladığınız zaman belli bir beklentiniz var. Psikolojik olarak etkilenmeniz zaten çok normal. Çünkü gebelik istemi var ama tedavinin sonunda pozitif bir sonuç duyup duymayacağınızı bilmiyorsunuz. Onun için psikolojik gerilim yaşanıyor, çiftlerde de yaşanıyor ama hanımlarda biraz daha fazla yaşanıyor. Çünkü esas bebek isteğini daha yoğun yaşayan kişi kadın. Şimdi bu dönemde psikolojik şeylere biz manevi destek vermeye çalışıyoruz. Baş ağrısı bunlardan bir semptomu olabilir, bunlardan bir tanesi olabilir ama %100 ona bağlamak da çok mümkün değil. Altta yatan başka problemler var mı? Çünkü kullandığınız ilaçlar biraz hormon dengenizi de değiştiriyor. Hormon dengesinin değişmesiyle beraber biraz vücutta su tutulumu da oluyor. Bunlara bağlı baş ağrısı mı yaşanıyor, başka nedenler mi var? Bir yeni tedaviden önce en azından bir nöroloji uzmanıyla görüşmek lazım. Tekrar aynı şey yaşanırsa gene mutsuz olacağınız için bunu çözümledikten sonra yeni bir tedaviye geçmek sizi de daha mutlu edecektir.
Çok teşekkürler hocam. Birçok takipçiniz, hastanız size merhaba diyor. Hatta Sevil Hanım Ankara'nın en iyi doktoru sayesinde ikizlerime kavuştum <laughs> yazmış.
Sağ olsun.
<laughs> Hocam bir de genel olarak bir çok karşılaştığımız soru olarak polikistik over hastalarının tüp bebekle ilgili süreci nasıl oluyor? Biraz zor bir süreç çünkü o süreç. Onunla ilgili de biraz bilgi verebilir misiniz?
Şimdi polikistik over sendromu kadınların %10'unda var ama polikistik overli hastaların %50'sinde bebek isteği gerçekleşmiyor. Şimdi tek faktör kadının polikistik over olmasına bağlı yumurtlamama sıkıntısıysa bunun ilk önce çözümü yumurtlamanın ağızdan haplarla sağlanması. Bunu sağlayamadığınızda hapı değiştirebiliyorsunuz. Gene sağlayamazsanız enjeksiyon, iğnelere geçiyorsunuz. Yumurtlamayı sağladığınızda her ay hastanın gebelik için şansı oluyor. Çünkü doğalda her kadın her ay yumurtladığı için bir gebelik şansı ona sunulurken polikistik overli hastalar yumurtlamadığı için o şansı her ay yakalayamıyorlar. Siz hastayı yumurtlattığınızda bu şansı ona sunmuş oluyorsunuz. Eğer yumurtlama tedavileriyle gebelik elde edemezseniz ikinci tedavi yöntemi aşılama tedavisi. Gene burada spermin iyi olduğunu düşünerek konuşuyorum.
Aşılama tedavisinde de gebelik elde edilemediğinde son çare artık tüp bebeğe geçmek gerekiyor polikistik over vakaları için. Tüp bebek tedavisinde polikistik overli hasta bize fazla sayıda ve iyi sayıda yumurta verecektir. Bu aslında bir avantaj çünkü bildiğimiz şey yüz binlerce vaka serilerinin sonuçları var. Ne kadar iyi sayıda yumurta verirseniz o kadar fazla sayıda gebelik şansınız oluyor. Bu hangi sayıya kadar diye sorarsanız 15'lerde maksimize oluyor. 15 yumurtaya kadar sayı arttıkça şansınız artıyor. Ama polikistik over sendromunda 15'in üstünde de yumurta gelebilir. Böyle bir durumda da kandaki östrojen düzeyiniz çok yüksek oluyor. Östrojenin bu kadar yüksek olması bu sefer rahimde tutunma penceresinde bir takım değişiklikler yaratıyor. Rahim iç tabakasında sıkıntılar oluyor. Bu vakalarda biz polikistikte fazla sayıda yumurtaya evet olumlu bakıyoruz ama bu yumurtaların oradan oluşturan embriyoların dondurulup bir sonraki siklusta çözülerek verilmesi şansınızın daha da iyi olmasını sağlayacaktır. O yüzden tek olumsuz faktör bu gibi düşünebilirsiniz.
Çok teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için. Yine dediğim gibi birçok takipçiniz merhaba ve selamlarını şey yapıyor.
Sağ olsunlar.
Hatta Yasemin Hanım, Gamze hocam o kadar güzel günlerimiz geçti ki sizde zor bir hamilelikti ama siz o kadar güzel ilgilendiniz ki sayenizde Yakup Emir'e kavuştuk demiş.
Çok selamlar.
Canlı yayınlarımız gene düzenli devamını sağlayacağız. Sorularınız olursa bize Instagram'dan, Facebook'tan, sosyal medya hesaplarımızdan direkt ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.